Ağlama anne.
10 yıldır oradayım ben. Az solistim. Hamile kalınca Celal anamı belledi. Karnım büyüyünce çalıştırmadı beni. Aç kaldım. Rüstem bakmasa geberip giderdim. Kızım doğduktan sonra geri döndüm. O zamanlar kimse yoktu elinde. Yine astrolist yaptı beni. Sonra Gönül geldi. Celal yine görmedi beni. Konsuluğa verecekti. Ben de dedim ki bu parayla bakamam çocuğuma. Ayaklarına kapandım. Birkaç ay öyle çalıştım işte. Sonra Nazlı geldi.
Sen artık bu pavyonun gülüsün. Az solistsin sen.
Benden 15 yaş genç. Celal'in ağzı sulanıyordu kıza bakarken.
Bir ihtiyacın var mı gülüm?
Yok abi sağ ol.
Ben beni atacağını anladım. Nazlı gitmezse ben gidecektim. Rüstem halimi gördü, anladı. Ne desem yapacağını biliyordu. Vurgundu bana. Gönül'ün evine geçince Nazlı, anahtarlarını çaldım.
Rüstem!
Yedeğini yaptırması için Rüstem'e verdim.
Bana şunu çoğaltır mısın?
Tabii.
O gece yevmiyeyi alınca, o gidince başka bir taksiye atladım. Gönül'ün evine gittim. Geldiler. Nazlı'nın ağzı kulaklarındaydı. Asolist havalarına girmişti. Uyumalarını bekledim. Sonra yastıkla boğdum. Alkollüydü. Karşı koyamadım.